Efendim iyi akşamlar. Öncelikle Regaib Kandiliniz mübarek olsun diyoruz. Değerli seyirciler, biliyorsunuz okullarımız açıldı. Okullarımız açıldı, çocuklarımız öğretime başladı. Biz de istedik ki bu yeni yayın döneminde ilk programımızı onlara ayıralım. Ve özellikle hiperaktivite, dikkat eksikliği konusunda siz velileri, anneleri, babaları, anne baba adaylarını aydınlatalım istedik. Bu nedenle son derece değerli iki meslektaşımız yanımızda. Onları tanıyorsunuz. Daha önce de bizlerin konukları oldu. Sadece konuklarımız olmalarıyla kalmadılar. Aynı zamanda da başarılarıyla hepimiz tarafından da her zaman aranan insanlardı. Doçent Doktor Bengi Semerci ve Doçent Doktor Yankı Yazgan. Ben öncelikle naklen yayın telefonlarımızı hatırlatmak istiyorum. 0212 313 52 02 ve 0212 313 52 03. Evet Bengi, defalarca yayınımıza geldin, bizleri aydınlattın. Yankı sen de öyle ama bu hiperaktivite konusu yine okulların açılmasıyla birlikte gündeme geldi. Öncelikle senden şunu rica edebilir miyim? Hiperaktivite veya dikkat eksikliği. Ne demek, ne zaman başlıyor, nasıl bir rahatsızlık?
Hı hı. Evet, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu aslında tek bir sorunun adı. Genellikle çok küçük yaşlardan başlıyor ama haklısın, okullar açıldığı zaman daha çok farkına varılıyor. Çünkü okuldayken hareketsiz kalmak, kurallara uymak, okuma yazmayı özellikle öğrenirken zorluk çekmek, dikkatini yoğunlaştırma nedeniyle daha çok ailelerin ve öğretmenlerin yoğunluğunu çekip müracaatı ya da soruna çözüm aramalarını sağlıyor. Ama küçük yaşlardan itibaren başlayan bir sorun hiperaktivite, dikkat eksikliği bozukluğu.
Evet. Bu arada Ayhan şeyi unuttuk. Mansur abi bugün katılamadı programa. Öyle değil mi? Özel bir işi nedeniyle gelemedi. Yankıcığım, nedenli yoğun çalıştığını biliyoruz. Bu yoğunluk içinde gördüğün hastaların önemli bir kısmının da hiperaktivite gösteren çocuklar olduğunu biliyoruz. Sen hastalığın tanımıyla ilgili bize neler söyleyeceksin?
Şimdi birkaç şey var. Birincisi benim yani bu zaman içerisinde oluşan bir izlenimim var. Hiperaktiviteyi klasik bir hastalık olarak göremiyorum. Çünkü klasik bir hastalıktan farkı hiperaktiviteyle ilgili işte belirtilerini vesairesini bahsettiğimiz zaman işte dikkat eksikliği, aşırı hareketlilik, işte oradan oraya koşuşturma, hoplama, zıplama, konsantre olamama gibi özellikleri pek çok kişi diyor ki bizde de var, benim çocuğumda da var, işte herhangi birisinde olabilir. O yüzden bazı açılardan kavranması zor gelebiliyor. Ya olan problem inkar edilebiliyor pek çok kişi tarafından ya da ortada açıkçası çok fazla bir problem yokken, yani işte çocuğun sorunları bir takım pek de tıbbi olmayan yöntemlerle halledilebilecekken gereksiz yere bir bozukluk, bir sendrom olarak tanımlanma eğilimi de var. Bu ikisinin orta noktasını bulmak çok önemli olduğunu, bulmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Ve hiperaktivite diye bildiğimiz problemin dikkat süresi kısa, kendini tutmakta zorlanan çocukların belli koşullar altında yaşadığı bir problem olduğunu düşünüyorum. Bu şu demek, yani hiperaktivite diye tanımladığımız durum çok çeşitli sebeplerle ortaya çıkabilen ve bazı durumlarda belirgin, bazı durumlarda hiç kendini göstermeyen bir özellik adeta. Yani Bengi'nin dediği gibi çok küçük yaştan beri başlaması daha ziyade bir mizaç özelliği olduğu bir huy gibi algılanması gerektiğini düşündürüyor bana. O yüzden her hareketli çocuk, her dikkati dağınık çocuk hiperaktif değil. Ayrıca her hiperaktif çocuk da her an dikkati dağınık ve her an aşırı hareketli durumda değil. Bu pek çok velinin, pek çok öğretmenin ve pek çok meslektaşımızın bile kafasında zaman zaman bir karışıklık olarak ortaya çıkıyor.
Peki Yankı, o zaman bu çizgi nerede öteki tarafa geçiliyor? Yani ne zaman aileler çocuklarını alıp da işte bu çocuk için bir tıbbi yardım almak için başvurmaları lazım?
Şimdi şöyle, burada bir çocuğa baktığımızda bir çocuğun bizlerden farkı çok daha hızlı bir değişim süreci içerisinde yenilikler, yeni beceriler kazanıyor, yeni şeyler öğreniyor. Buna genel olarak gelişim adını veriyoruz bu sürece. Yani bizler de gelişiyoruz, bir şeyler öğreniyoruz vesaire ama bir çocukla kıyaslandığımızda biz kaplumbağa hızıyla gelişiyoruz. Yani kendi çocuklarımızla kıyasladığımızda bu gelişim hızını bir şekilde kestiğini düşünürsek bu özelliğin, bu huy özelliğinin, bu karakteristiğin o noktada bir yardım arayışına girilmesi gerekiyor. Demin Bengi bahsetti. Okula başlandığında yeni bir hayat evresine geçiliyor. Farklı ödevler var, farklı görevler var ve farklı beklentiler var.
Dikkati sınırlı ve konsantre olma süreleri kısa olan kişiler bu ortamın gereklerini yerine getirmekte zorlanıyorlar ve gelişimde arkadaşlarının izlediği yolun dışına düşüyorlar.
Yani şöyle söylemek mi lazım? Yani bu çocuklar okula gitmeden önce herhangi bir şekilde yani evde idare edilebilirler.
Aynen öyle.
Tedavi.
Yani idare edebilirler derken şunu demek istiyorum. Yani pardon sözünü kestim ama baktığımız şey şu. Yani idare etmek dediğimizde çocuğun kendisi açısından bakmak. Çünkü hep biz baktığımızda bu işin içinde birkaç taraf var. Anne var, anne baba ve arkadaşlar, bir de okul. Genellikle anne babanın ya da okulun rahatsız olması bekleniyor böyle bir durumda. Ve çocuğun halbuki bizim gözetmemiz gereken çocuğun çıkarları ve çocuğun gelişiminin yolunda gidip gitmediği. O yüzden çocuğun gelişimine duyarlı olduğumuz takdirde onun işte zamanında konuşmak, zamanında sosyalleşmek, zamanında belli şeyleri öğrenmek, arkadaş ilişkilerini ya da saldırgan arkadaş ilişkilerini iyi götürmesi, bunlar yerin yolunda gidiyorsa zaten hiperaktivite dediğimiz durum ortada değil. Yani hiperaktivite bir tür ateş gibi düşün.
Yani bunlar yolunda olması mümkün mü hiperaktif olan bir çocukta?
Yani ateşinin çıkması gibi.
Yani 4 yaşından itibaren işte arkadaşlarıyla oynamakta veya bir şekilde eğer yuvaya gidiyorsa ki o da artık öğreneme bir parçası. Yani bunları yapabilmesi pek de mümkün değil galiba, değil mi? Ne dersin?
Ne dersin? Sen bir şey diyordun değil mi?
Şeyi ayırt etmek lazım herhalde, benim en çok bizde ayırt edilmesi gereken bir şey. Ben onun için bu sadece hiperaktif çocuk denmesinden rahatsız oluyorum. Çünkü her türlü hareketlilik ya da hiperaktivite denilen her şey bu tanımladığımız boyutlarda değil. Birçok başka nedenden çocuklar hiperaktif olabilirler okul öncesi dönemde. Başka bir sürü hastalık nedeniyle aşırı hareketlilik olabilir, çocuk yerinde duramıyor olabilir. Onun için herhalde o ayrımı yapmak önemli. Bir de okul öncesi dönemde de aslında evet, okul öncesi eğitimde de eğer çocuk faaliyetlere katılamıyorsa, çünkü o da gelişimin bir parçası, sosyalleşmesini engelliyorsa ki aşırı hiperaktif olan çocuk tabii ki işte yuvanın içinde de o faaliyet dediğimiz çalışmaları yapmakta güçlük çekecek, diğer çocuklarla arkadaşlık etmede, uyum sağlamada güçlük çekecek. O zaman bence o da bir sorun. İlla okula gelmesini
Yani
Gerekmiyor.
beklememek lazım.
onun dışında da mesela evde her şeyi dağıtıyorsa, annenin babanın işte Yani neredeyse birbirlerine girmesine neden
Düz duvara tırmanması.
Bir lokantaya mekantaya gidemiyorsanız
oluyorsa.
Ya.
çocuğunuz yüzünden.
Gidemiyor. Çocuğunuz kendine zarar veriyorsa, yani o hareketlilik nedeniyle.
Bizim çocuk da böyle falan filan gibi. Esasında değil mi Bengi, ileriye de yönelik yani hiperaktivitenin böyle adolesanda gelişmiş insanda da bir takım yansımaları oluyor. Sonra bunları konuşacağız. Bir telefonumuz var. Pelin Gülbağ Antalya'dan arıyor. Buyurun Pelin Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Benim de 2,5 yaşında, okul çağına gelmemiş henüz, bir hiperaktif bir oğlum var. O bilinçli ve çok okuyan bir anne olarak çocuğumun daha 40 günlükken hiperaktif olduğunu ben bile anlayabildim. Daha sonra 2 yaşında İstanbul'da bir pedagoğa götürdüm. Daha emin olabilmek için. Kendisi de hiperaktif olduğunu, o 5-6 maddenin tamamen oğlumda toplandığını söyledi. Fakat işte bazı önerilerde bulundu. Çok dayağa karşı anne olduğum halde artık o kadar <laughs> çileden çıktım ki 2,5 yaşındaki bir çocuğu dövmeye bile başladım. Size sormak istediğim ilaçla tedavi olduğunu okumuştum.
Yapmayın ne olur.
Bu 4 yaşından sonra diye biliyorum. O doğru mu? Bir de ne yapmam gerektiğini, çünkü daha yaşı çok küçük, 2,5 yaşında ve nasıl davranacağımı...
Bu hiperaktivite teşhisini bir çocuk psikiyatrı mı söyledi?
Evet, evet.
Evet. Peki ben hep soruyorum Bengi, ne diyeceksin? 40 günlükken anlaşılır mı bu durum?
2 yaşında götürdüm ben kendisini doktora.
Ama ben 40 günlükken anladım diyor yani.
Yani 40 günlüktü, yatakta dönüp düşmeye başladı. 3,5-4 aylıkta yürütece koyduk, gayet güzel gidiyor ve her şeyi kırabiliyordu. Ve şu anda hiç çocuklarla oynayamıyor, kendine korkunç zarar veriyor. Uykuyu reddeden bir çocuk, oyunu reddeden bir çocuk ve kesinlikle toplum içine çıkamıyoruz onunla. Hem kendine çok zarar veriyor hem arkadaşlarına. Anca 9-10 yaşlarındaki çocuklarla, onlar da onu idare ederse oynayabiliyor. Yuva düşündüm.
Anlıyorum.
Fakat onu da psikolog anca haftada bir yuva değiştirirseniz olur <coughs> dedi. Çünkü çocuklara çok zarar verdiği için.
Haftada bir yuva mı?
Aslında evet, bayağı bütün semptomları neredeyse saydı değil mi?
Yani.
Saydı.
Bir
Evet.
Evet.
altta bir telefon daha var, onu da alıp öyle cevaplayalım.
Evet, onu da alalım. Özlem Öztürk hanımefendi İstanbul'dan arıyor. Buyurun efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Benim 5 yaşında aşırı hiperaktif bir oğlum var. Dikkat eksikliği şu anda bulunmakta. Benim en büyük sorunum işte arkadaşlık kuramıyor. Çocuğum daha doğrusu toplum dışından dışlanıyor. Ve ben nasıl eğitim vereceğimi dahi bilemiyorum. Yankı Yazgan'a daha önce götürdüm. Yankı Yazgan hiperaktif tanısını koydu. Fakat kullandığımız ilaçlar dahi bağışıklık sistemi kuvvetli olduğu için hiçbir etki etmiyor. Bir ay veya 1,5 ay. Gerçi tamamen hiperaktif ilaçları değil, sadece uyarıcı ilaçlar kullandık.
Yani 5 yaşındaki bir çocuğumla nasıl baş edeceğimi dahi bilemiyorum. Çok aşırı hareketli, hırçınlık, işte dağınıklık, bir de artı hiperaktif eksikliğinden dolayı, yani dikkat eksikliğinden dolayı konuşamıyor.
Anlıyorum. Anlıyorum. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Rica
Şimdi bunların hepsine cevap vermeye çalışacağız.